Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayıp sizlere birkaç şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki elli abone olduk. Abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Yavuz Ay Albayrak'a çok teşekkür ediyorum. E, yanlış söylemiş olabilirim. Çok bilmiyorum ismini. Ee, onun yayınına giriyorum bazen. Kendisini de çok seviyorum. Yani seviyorum dedim. Arkadaşım falan değil. Yani yayınlarında giriyorum. P E S V S S atıyoruz. Yani yayınında yardımcısıyım. Yani anlarsınız işte. Yardımcısıyım dediğim moderatör yapabiliyorsunuz işte. Oyum. Ee, işte elli abone olduk. Ee, yayınlar başlayacak ama e, şu an olmayacak. Şimdi maça gireyim. Neden? Arkadaşlar ben şimdi bir baktım. Ee, e, YouTube'un Google Google'a atıyor sizi. Google'da bir şey diyor. En az elli abone olmanız gerekiyor. Yani öyle bir şeyler diyor ve son doksan günde yayın bir yayından banlanmamanızı istiyor. Maalesef ben banlandım. Bilmiyorum neden olmuş ama hatırlıyorum banlandığımı biliyorum. Yani bir hafta falan oldu. O yüzden e, doksan gün bekleyeceğiz maalesef. Ondan sonra böyle bazı yasak kurallar var işte arkadaşlar. Yani ben bile bilmiyordum. Yayın oluştur dediğimde de mesela işte böyle sıkıntılar oluyor. Ultimi keşke harcamasaydım. O yüzden elli abone olduk ama işte böyle bir sorun var önümüzde. Aldık. Neyse. Konuşacak şeyim kalmadı artık. Arkadaşlar şu anda çok evet şu anda çok güzel bir abone artışımız var. O yüzden cidden e, iki haftada, yani ben geri döneli kaç hafta oldu? üç hafta, dört hafta, belki de beş hafta falan oldu. Ve kırk üçtük yedi abone. Cidden ben kanalıma devam ettirirken bile hiç bu kadar hızlı abone kasamıyordum. Çok zor geliyordu. E, ayda nadir gelir aylarda. Yani doksan gün maalesef ban yemedik. Ben şey, ben size şimdi o onların onları göster dedim ya arkadaşlar, bir yayında ban yememeniz gerekiyor diye.
Burada öldük. Ben şimdi size o kesitleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın böyle mobil cihazlarda canlı yayın oluşturma diyor. En az elli abone. Biz elli aboneyiz. Yani elli abone olan da açar. Durun bir dakika. Sonra kanalınızın son doksan günde canlı yayın kısıtlaması almamış olması. Arkadaşlar burada bize şey diyor. Yani mesela bir, bir canlı yayına girdiniz, küfür, hakaret filan ederseniz e, o canlı yayını açan kişi sizi banlayabiliyor. İşte banlarda da canlı yayın kısıtlaması, kısıtlaması giriyor. Kanalınızın doğrulanmış olması, bu bende var. Canlı yayında etki, etkinleştirmek için ilk canlı yayınınızı başlatmadan önce yirmi dört saat beklemeniz gerekebilir. Arkadaşlar belki ben bu doksan gün canlı yayın kısıtlamasını yememiş olabilirim. Sadece yirmi dört saat bekleme işi falan diyor. Belki odur veya ikisidir ama e, bu ikisi zaten bizim için bir şey değil. yirmi dört saat beklemekten kolay bir şey yok. Android beş nokta sıfır veya daha iyi, daha yeni bir sürüm yüklü o yüklü olduğu cihaz iOS sekiz veya daha yeni bir sürüm yüklü olması. Mesela arkadaşlar benimki iPod, iPod, <laughs> iPad dokuzuncu nesil, telefondaki telefonum da Oppo. Yani Oppo'da bu bilmiyorum beşinci nesil geçmiş olabilir. Yani geri kalan bunlar kısıtlama. Açam açamıyorsanız belli ki buralarda bir şeylerden dolayı açamıyorsunuzdur. Burada da mobil mobil canlı yayın oluşturma veya planlama. Telefon veya tabletinde işte buradan artı tuşuna basıp da bunları gösteriyor. Burada ne diyor? Daha sonra için planlama. Canlı yayınınızı planlamak üzere bir tarih seçebilirsiniz. Telefonunuzu ekranını yayınlayabilirsiniz. Yaş kısıtlaması bırak. Yani zaten bizim bununla işimiz yok. Neyse arkadaşlar, ben geri oyuna geçiyorum. Konuşarak bir video çekelim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Hmm. Yani böyle yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani zaten canlı yayın açsak da tam potansiyellik bir kanal değiliz. Potansiyel dediğim yani arkadaşlar. Yani açsak da çok bir işe yaramaz. Bir, bir iki kişi meraktan girer. O yüzden yani biraz daha gelişelim. Bir elli, elli zaten altmış, altmış beş, yetmiş falan olursak yani yayına girebilme ihtimalleri bence gayet yükselir. Ne yapıyorum lan ben? Orada arkadaşlar ben orada yani ban yediğimde zaten orayı yazmışımdır. Yazdım. İsmimi okusun diye yazmıştım. Yani amacım onu hakaret etmek değildi. Zaten hakaret biliyorsunuz kötü bir şey. Siz sakın etmeyin. Ben yaptım <laughs> ama siz yapmayın.
Burayı zaten yazdım arkadaşlar. Zaten yayının moderatörleri, büyük kanalların moderatörleri diyor. Moderatörleri. Yani arkadaşlar. Mesela şey diyorlar. Bilmem ne bilmem ne hakaret suçundan bu yayından ban aldın. Filan filan. Tak. At. El Primo. El Primo. Hmm. <coughs> Tamam. Ya. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Miko hiç oynayamıyorum. Hatta bana bir ara şey demişlerdi arkadaşlar. Bilmem ismimi şimdi ya ismim değişik arkadaşlar. K B R beş K neden yazdığımı bilen bilir sadece. Bir film var. O da çok güzel. Ben bir haftada iki, iki günde beş sezon. Evet beş sezon izledim. Çünkü ben bir sapığım. <laughs> Ve her sezonda on bölüm. İstesem şu anda altıda olabilirdim. Çünkü Netflix'i ortak kullandığımız için ablam filan da bir dizisi var. Yani o yüzden maalesef. Gir. Gel. K B R beş Kai de arkadaşlar Cobra Kai. Cobra Kai. Normalde en iyisi Kartal Dişi Karate ama eskiden Cobra Kai'di. Filmin ismi Cobra, filmin ismi Cobra Kai o yüzden. Normalde benim için en iyi Eagle Fang Karate, yani Kartal Dişi Karate. Son üç maç yapalım. Çünkü uzuyor arkadaşlar. Daha çok abonemiz olsun ki yayınlarımıza insan gelsin. Yani arkadaşlar yayınlarımızda bir, bir, bir saat, bir buçuk saat filan. Ben bazen acayip sıkılıyorum. Zorunlu da olduğumu cidden oyun oynamayı çok seven bir insan. Ama bazen ben bile fazla oynadığımı fark edip sıkılıyorum. Arkadaşlar beşin nereden geldiğini söylemeyeceğim. Yine o filmden gelme bir şey. Ey. E, e, e. Animation. Hadi at şu top. At şu topu. Artık at şu topu. Lan Vilo.
Yeah. <sighs> Normalde Mortis'im no, Mortis'im bile Null'sta gerçek Brawl Stars'ta kırk beş bundan daha iyi. Bundan daha iyi, bundan daha iyi, bundan, bundan. Hadi lan. Ya, aa, aa, aa. Aa, internet. Bak gidiyor ya. Bak gidiyor, bak gidiyor, bir geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Aha tam dedim gitti diyorum. Yine geliyor. Arkadaşlar en sonki hayatında ilk defa TikTok'a giren masum adam videosunu izle, izlemelisiniz. Çok güzel bir video. Ben beğendim açıkçası. Çünkü neden bir insan yaptığı videoyu beğenmesin? Ama beğenmeye... Şey Mortis değilsin. Senin inanılmaz bir gücün var. Arkadaşlar kayıtları durdurup çekiyorum. Mesela git. Mesela ee, Google'dan gösterdiğimde kaydı durdurdum. Sonra kameradan açtım gösterdim. Bekle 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 bey bey. Bundan sonra bir Dynamike gireyim. Lan ay, Candemir dur. Tövbe estağfirullah. Ama Candemir abimiz adamsın. Senin sayende Roblox'a gireceğiz. Roblox videosu da gelecek arkadaşlar. Bomba gibi bir oyun buldum. Bekleyin bekleyin. İşim bitti lan senin bak. Neyse kaybettik. Son maçımız ya da tamam hadi son maç gireyim, video biraz uzun olsun. O da tabii ki lan dur bu değil. Heh. Dynamike. Tabii ki de ben bunu seviyorum. Kardeşim. Aklıma harika bir espri geldi kardeşim. Gelmişken söyleyeyim kardeşim. Çünkü bende unutkanlık var kardeşim. Bir gitti, bir geldi. Bir gitti, bir geldi. Bam. Damn. Kartal dişi karate, Eagle Fang karate. E, e, Communication. Apiskode. Bak bak. Kardeşim o aksesuarı basacaksan ultiyi neden basıyorsun? Angut. Angut. Ultiyi neden rastgele atıyorum? Uzun zamandır dinamik oynamıyorum. yirmi beş rank yapmıştım. Eskiden en nefret ettiğim karakterdi. Yani çok iyi olduğundan değil. Bok gibi olduğundan. Ama şimdi yirmi beş rank yaptım. Şu anda kırk kademede. Bing. İyi, iyi. At hadi şunu. Cobra Kai. Cobra Kai. Cobra Kai. Miyagi Do'nun FETÖ'cü. Ya hay böyle şansım benim. Abi internetim bok gibi. Ya kardeşim internet bok gibi. Yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon. Ama efendim bolyalı istediniz. La bolyalı paralı mı? Ama efendim bolyalı istediniz. La bolyalı paralı mı? Bam. <laughs> Ya abi şekil şukul atacaktım ya. Onu atamasını zaten ne bileyim. Evet cevap atamamışlar. Angut, angut, angut. Bir gitti, bir geli. Bir gitti, bir geli. Bir gitti, bir geli. Bir gitti, bir geli. Tam dedim gitti, yine geli. Tedbirli olmalıyız. Kazandık. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.